hikmet dersleri sahabeye yetişilmez. Sahabeler Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın risalet cenahına ortak olup bu dini mübinin binasını beraber tesis ettiler. Onlar İslam binasına kanlarını harç, kemiklerini de temel taşı yaptılar. Kur'an'ın ulvi hakikatlerini dünyanın her tarafına yaymaya gayret gösterdiler. Resul-i Ekrem'in teşbihiyle onların her biri birer yıldız gibidir. Yıldızlar arasında büyüklük ve küçüklük itibariyle farklılıklar bulunduğu gibi sahabeler arasında da fazilet ve mertebe noktasında elbette ki farklılıklar olacaktır. Bazısı İslamiyetle daha önce müşerref olmuş, hizmette diğerlerini geçmiş, bir kısmı adalet ve idarede hepsinin fevkine çıkmış, bir diğeri hilim ve sehavette daha ileri gitmiş, bir başkası ilim ve şecaatte sairlerini geçmiştir ve hakeza. Ancak onların her biri bir hidayet yıldızıdır. resul Ekrem hepsinden razı olmuş ve onları methüsena etmiştir.